Efendim mutlu akşamlar diliyoruz. Ana haber bültenimize hoş geldiniz. on üç Ekim Perşembe bugün sevgili izleyiciler. Tabii dünden beri gözler Astana'da e, idi ve ikili görüşmedeydi. Neydi o önemli kritik görüşme? Hemen başlayalım detayları aktarmaya. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Astana'da bugün bir araya geldi. Ve iki lider görüşme öncesinde açıklama yaptı. Erdoğan, İstanbul mutabakatını güçlendirerek devam ettirmekte kararlıyız dedi. Putin ise Türkiye önerisini yineledi. Türkiye'ye yeni bir gaz merkezi inşa edebiliriz dedi. Dün yaptığı o sürpriz çıkış gibi devam ettirdi bugün. Türkiye Avrupa Birliği'ne gaz sağlamanın en güvenilir yolu diye devam etti. Erdoğan ve Putin'in gündeminde Akkuyu Nükleer Santrali'ndeki son durum da vardı.
İstanbul mutabakatını güçlendirerek devam ettirmemiz ve Rusya tahıl ve gübresinin yine aynı şekilde Türkiye üzerinden az gelişmiş ülkelere naklini yapma konusunda bizler de kararlıyız. Hatta hatta bu ülkelerin isimlerini dahi belirlemede müşterek bir çalışma içerisinde de olabiliriz.
Этого не случилось. Другой
Tahılın hala küçük bir kısmı en fakir ülkelere gidiyor. İstanbul Anlaşması kapsamında Ukrayna tahılını alan ülkeler Erdoğan'a minnettar olmalı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Astana'da buluştu. Tahıl koridoru, Akkuyu santralindeki son durum ve Avrupa'daki enerji krizi. Tüm bu başlıklar iki liderin gündemindeydi. Bir buçuk saat süren görüşme öncesinde açıklama yaptılar. Putin, Türkiye'de doğal gaz merkezi kurulması önerisini bir kez de Erdoğan'a iletti. Rusya'dan Türkiye'ye doğal gaz ve hidrokarbon sevkiyatlarının eksiksiz yapıldığını söyledi. En güvenli rota Türkiye vurgusu yaptı.
нормальном рыночном уровне, без
Türkiye, Avrupa Birliği'ne gaz sağlamanın en güvenilir yolu olabileceğini kanıtladı. Diğer ülkelere, özellikle Avrupa'ya gaz satışı için bir başka boru hattı sistemi inşa etmeyi ve Türkiye'de bir gaz merkezi kurmayı değerlendirebiliriz. Bu merkez sadece gaz sevkiyatı için değil, fiyatının belirlenmesi için bir platform olabilir.
Putin, Türk akıma yönelik sabotaj girişimi olduğunu da söyledi. Engelledik dedi. Kremlin saldırı girişimi sırasında birkaç kişinin gözaltına alındığını duyurdu.
с вами еще раз на полях вот сегодняшнего мероприятия.
Liderlerin ele aldığı diğer başlıksa Akkuyu Nükleer Santrali'ndeki çalışmalardı. Erdoğan, santralin açılışı için iki bin yirmi üç yılının ilk yarısını işaret etti. Sinop'ta yeni nükleer santral konusunda ortak adım atılabileceğinin sinyalini verdi.
Akkuyu ile ilgili olarak da sizin de ifade ettiğiniz gibi birinci türbünün önümüzdeki yılın Şöyle ilk yarısında filan açılması hakikaten dünyada farklı bir ses getirecektir. Sinop'la ilgili de bir adım atılabilirse bu tabii çok daha farklı bir çarpan etkisi yapacaktır.
Могли бы рассмотреть возможность
İşler planlandığı gibi gidiyor. Şimdi sahada yirmi bin kişi çalışıyor. Hükümetlerimiz ve şirketlerimiz tüm planları uyguluyor. Takvime göre ilerliyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya